Merhaba Bayacit.
Merhaba, buyurun.
Ofis neden hala açık değil?
Açacağız, açacağız. Manav yolda olmalı. O gelince açacağız. Söylesene, senin işler yolunda mı?
Şimdilik yolunda evladım. Tanrı'nın yardımı sizin de desteğinizle hep yolunda olacak.
Hiç aksatma abi. Her sabah mabede git ve dua et, tamam mı? Sonra da oyalanmadan bizim ofise gel. Bizden parayı al. Akşam da eksiksiz iade et, tamam mı? Bu kadar kolay.
Öyle mi? Peki sen ne yapacaksın?
E parayı sayacağım tabii.
Tek yapacağım bu demek, öyle mi? Abi, bugünden sonra gelmene gerek yok. Her gün Şibu sana gelecek ve ödemeyi senden o alacak, tamam mı? Ne dersin?
Neden abi?
Ne? Biraz daha çalışman gerek. Böyle giderse kilo alırsın. <laughs> Manav nerede kaldı? Hiç bu kadar gecikmezdi. Bir bakalım. Abi sen bekle, biz Manav'la döneceğiz.
Tamam tamam.
Hadi.
Ne oldu Vaşali? Ne düşünüyorsun?
Hiç enişte. Dünyanın ne garip olduğunu. Masumlar, dürüstler hep suçlanıyorlar. Yalancılarsa bir şekilde kurtuluyor. Her yanlışı yapıyorlar ama hiçbiri açığa çıkmıyor. Biz ne zaman sakin ve huzurlu bir hayat yaşamak istesek bir sorun çıkıyor.
Evet öyle. Ne yazık ki içinde yaşadığımız toplum böyle. Değiştirmeye gücümüz yetmiyor. Bir abi ve kardeşi hakkında bile dedikodu yapılıyor. Sonuçta sen kardeşimsin.
Haklısın enişte. Ben anneme gideceğim. Çünkü burada kalırsam insanlar bu konuyu iyice abartacak. Birkaç gün annemde kalacağım. Bu nasıl olur İnan hala aklım almıyor. Hem tüm bunlardan daha ne kadar kaçacağım? Bir gün gerçeklerle yüzleşmem gerek. Bu yüzden bu sorunu artık kendi yolumla çözmeye karar verdim. Neyse enişte. Ben gideyim. Çünkü Arço ablam gelip sebebini sorarsa ona bunu asla açıklayamam.
Sen merak etme Vaşali. Ben ona durumu anlatırım.
Peki ya anlamayı reddedersem?
Archana, ne zaman geldin?
Az önce. Sen sorunlardan kaçmakla ilgili konuşurken.
Archana...
Hayır Manav, Vaşali bir yere gitmiyor.
Archana, bu kararı korktuğumdan almadım. Konu sadece ben olsam çıkıp hepsiyle yüzleşirdim. Ama konu Vaşali, onun onuru. Kimse onun hakkında konuşsun istemiyorum.
Ne düşünüyorsun? İnsanların aklındakini değiştirebileceğimizi mi? Bunu yapamayız Manav. İnsanlar her zaman konuşacaklar. Hatta yeni konularını da söyleyeyim. Manav gerçek açığa çıkınca baldızını gönderdi diyecekler.
Archana, ama bence
Hayır Manav. Anlam veremiyorum. Neden bu kadar önemsiyorsun ki bunları? Bu bizim hayatımız. Kendi istediğimiz gibi yaşarız. Kimsenin lafıyla hareket etmeyeceğiz.
hakkımızda ne kadar kötü şeyler konuştuklarını bilmiyorsun.
Biliyorum. Manav, sen daha bunu bugün öğrendin. Ama ben uzun zamandır biliyordum. Fakat bilmiyormuş gibi davranmayı tercih ettim çünkü insanların dedikleri benim için önemsiz.
Abla, madem uzun zamandır biliyordun, neden bize bir şey söylemedin?
Neden mi? Neden mi bir şey söylemedin? Vaşali, çünkü kimin ne dediği umurumda değil. Sizin neden bu kadar önemsediğinizi de anlamıyorum açıkçası.
Ama abla,
Vaşali lütfen. Ben kardeşime çok güveniyorum. Ben kocama çok güveniyorum. Kimin ne dediğini neden önemseyeyim ki? Vaşali, eğer bu dedikoduları duyunca üzülseydim, aptallık olurdu bu.
Ciddiye almamakta çok haklısın. Ama dünya böyle. Herkesle savaşmamız mümkün değil. Hareketlerini değiştiremeyiz. İleride daha büyük sorunlar çıkar. Vaşali'nin evden çıkması zorlaşır. Hep yanında olamayız. Ya Vaşali tek başınayken başına bir şey...
Manav, bunun ne ilgisi var? Vaşali'nin başına gelecek şey bana da olabilir. Ben de mi annemin evine gideyim yani?
Senin durumun farklı.
Neden Manav? İnsanların hareketlerini değiştiremeyiz. Birinin niyeti kötüyse kötüdür. Ama başımıza bir şey gelecek diye korkuyla yaşayamayız. Manav, sana bunu neden anlatmam gerektiğini bile bilmiyorum. Şu an ne söylüyorsam hepsini senden öğrendim Manav. Neden geri adım atıyorsun şimdi?
Böyle yapma. Sorunu anlayıp mantıklı bir çözüm bulmamız gerek. Kaçmak çözüm değil. Vaşeli bu evden gitse bile insanlar susmayacak. Şimdi bir seçim yapmalıyız. Ya kaçmaya çalışacağız ya sorunlarla yüzleşeceğiz. Vaşeli bizimle oldukça onlarla cesurca yüzleşip doğruları anlatabiliriz. Ama Vaşeli gidecek olursa hiçbir şeyi kanıtlayamayız Manav. Eğer kararın kesinse Vaşeli'yi gönderebilirsin. Seni durdurmam. Çünkü ben verdiğin her kararda her zaman seni destekledim. Ama bence yapman gereken düşünüp doğru kararı vermek olur.
Evet, haklısın Archana. Hata yapıyordum. Ama sen gelip durdurdun. Vaşeli burada kalsın, bizimle. İnsanlar istediğini söylesin. Umurumda değil. Benim sorumluluğum dürüst olmak. Biliyorum Archana. Dediklerim annemi derinden yaraladı. Bugün nasıl tepki verdi sen de gördün. Benim hatam. Onunla asla o şekilde konuşmamalıydım.
Manav, her sorunun çözümü vardır. Her hata affedilir. Ve bildiğim kadarıyla dünyadaki hiçbir anne çocuğuna uzun süre kızgın kalamaz. Eminim annenden içtenlikle özür dilersen seni hemen affedecektir.
Beni affedeceğini biliyorum. Ama bunu istemiyorum. Benim istediğim şey ikimizi de affetmesi. Archana, bu kez yine gidip özür dilersem beni affeder ama hatanın onda olduğunu yine fark etmez. Sonra sana yine hakaret eder, akıllanmaz. Buna artık göz yumamam.
Ama Manav, beni affetmesini istiyorsan önce sen barışmalısın. Annenin nefretiyle benim hiçbir sorunum yok.
Ama benim var Archana. Sana bu şekilde davranmasına izin veremem.
Sana adaletsizce davrandığını görmesini istiyorum. Madem ben hatamı fark edebiliyorum, o da edebilir. Ama şu an yalnız bırakmak istemiyorum. E, incindiğini biliyorum. Archana ne yapabileceğimi bilmiyorum. Sizin bir fikriniz var mı? Ne yapmalıyım ben?
Enişte, benim annemi tanıdığım kadarıyla ona hata yaptığını bizim göstermemiz gerek. Bir kez hatasını fark etti mi görürsün. Dünyadaki en iyi kayınvalide olacaktır.
Ne diyorsun Archana? Anneme böyle davranmak benim için zor ama gerekli. Çünkü hatasını bu şekilde fark edecekse yanlış bir şey yapmıyorum demektir. Değil mi? Ne düşünüyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.